Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Amasya'da sokak röportajı yapacağız. Ben Muhammed. Gel buraya gel. Adın ne senin?
Salih Şahin.
Salih Şahin yanımda. Bugün e, insanlara güzel bir sorular soracağız. Bakalım ne tür tepkiler alacağız. Çok merak ediyorum. Dilerseniz videomuza geçelim. Merhaba abi, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de abim. Size bir sokak röportajı yapacağız. Bir sorum olacak.
Tabii kardeşim, yapabilirsin.
Ee, abi kendinde beğendiğin üç özellik nedir?
Paslanmazım.
Anladım abim. Halinizden memnun musunuz?
Evet, halimden çok memnunum.
Memnunsunuz. Çok sağ olun abim. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. <laughs> Abim kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsın abim?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İsmin neydi abi? İyiyim ben de.
Ferhat.
Ferhat abi sana bir sorum olacak.
Buyurun.
Abi kendine beğendiğin üç özellik nedir?
Kendini?
Kendinde beğendiğin üç özellik nedir?
Kendini beğendiğim üç özellik.
Aynen.
Yalan söylemeyi beceremem.
Evet.
Her zaman dürüst olmuşumdur. Karşıdaki insanları kırmamışımdır.
İyi abi, bu kadar mı abi?
Bendeki özellikler bu.
Kolay gelsin abim, iyi akşamlar. Evet, devam ediyoruz. Abim iyi akşamlar, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de abim. İsmi neydi?
Ahmet.
Ahmet abi sana bir sorum olacak.
Sor.
Abi karşı cinste ilk nereye bakarsın?
Haydi. Öyle bir soru sordun ki şimdi yani altmış beş yaşındaki adama.
Abi, abi ikinci soru buymuş ya.
<laughs> Gözüne.
<laughs> Gözüne.
Hadi bakalım.
İyi akşamlar abim. Abim merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, sağ olun.
Abi isminiz neydi?
Hüseyin.
Abi size şimdi bir soru soracağım.
Buyurun.
Birini hiç aldattınız mı?
Hayır.
Aldatmadınız. Tamam abim, iyi akşamlar. Merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar, buyurun.
İsminiz neydi?
İsmim Osman.
Ee, size şimdi bir soru soracağım. Birini hiç aldattınız mı?
Yok, kesinlikle.
Aldatmadınız.
Aynen.
Peki düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
<laughs> Tamam, çok sağ olun, iyi akşamlar.
Rica ederim.
Abi nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de abim. Bir röportaj yapıyoruz da soru sorabilir miyim?
Buyur.
Abim birini hiç aldattınız mı?
Yok.
Aldatmadınız.
Yok.
Anladım abim. Peki memleketinizden memnun musunuz?
İyi.
Anladım.
Sen memleket nere?
Memleket ben buralıyım abi. İstanbul'dan geldim buraya.
Tamam, hoş geldin.
Hoş buldum abim. İyi akşamlar.
Bebek, bebekte çalıştım.
Bebekte mi çalıştınız?
Evet.
Ne iş yaptınız abi?
Markette.
Markette. Şimdi ne yapıyorsunuz abi? Emekli oldunuz mu?
Emekli oldu da parmaklar kesik ya.
Anladım abim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Abim merhaba, nasılsınız?
Merhaba kardeşim, teşekkür ederim. İyiyiz, siz de iyisiniz.
İyiyiz abim. İsminiz neydi abi?
Osman.
Osman abi size bir sorum olacak.
Dinliyorum.
Abi günün sözünü söyler misiniz?
Paran varsa herkes seni tanır, paran yoksa sen herkesi tanırsın.
Sağ olun abim, iyi akşamlar. Rica ederiz. Abim iyi akşamlar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de abim. İsminiz neydi abi?
İbrahim.
İbrahim abi size şimdi bir soru soracağım.
Evet.
Abi milyoner olsaydınız ilk ne yapardınız?
Aynı bu şekilde balonumu satarım.
Balon satardın. Başka bir şey yapar mıydın abi?
Evet, aynı. Yok, yapmam.
Sağ ol abim, iyi akşamlar.
Sen de sağ ol.
Vurra vurra vurra. Etraf çeksene bir. Amasya. Amasya bura, Amasya. <laughs>
Tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Amasya. Amasya yanıyor. Abim iyi akşamlar, nasılsın?
Sağ ol. Teşekkür ederim kardeşim.
Abim ismi neydi?
Himmet Karabacak.
Ne abi?
Himmet Karabacak.
He, Himmet abi sana bir sorum olacak.
Buyurun.
Ee, abi milyoner olsanız ilk ne yapardınız?
Vallahi yapılacak çok şey var. İlk önce iş sahası kurardık.
Güzel abi, başka?
Gençler için.
Çok sağ ol abi. Ee, abi günün sözünü söyler misin?
Sevmek mi zor, sevilmek mi zor?
<laughs> Sağ ol abim, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere abim.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi akşamlar gençler.
İzleyenlere ne söylemek istiyorsun abi?
Takip edin.
Sağ ol abim. İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar bu arada yeni yılınız güzel geçsin inşallah sevdiklerinizle birlikte. Yeni yıla ne söylemek istiyorsun lan çavuş? <laughs>
Giden gençliğimiz olsun.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Abi akşamlar nasılsın?
İyi akşamlar. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de abi. İsmin neydi?
İsmim Erdal.
Erdal. Erdal abi sana bir sorum olacak.
Tabii.
Bir dilek hakkın olsa ne dilerdin abi?
Bir dilek hakkım olsun.
Ne dilerdin?
Bir dilek hakkı daha istiyorum. İki, iki dilek hakkı.
Bir dilek hakkı ver. Niye sınırsız dilek hakkı seçmiyorsun abi?
E, fazlası şeyine kaçırıyor ya.
Aynen.
Ambiyansını öldürüyor. İki dilek hakkı yeter.
İyi abi. Onlara ne dilerdin? <laughs>
Para diler.
Para dilerdin. Abi Türkiye'de yaşamaktan memnun musun?
Kesinlikle.
Memnunsun.
Tabii ki kesinlikle. Var mı gideceğim başka bir yere?
Haklısın abi.
Hele ki Amasya.
Memleket gibisi yok değil mi?
Aynen öyle. Sen nerelisin?
Buralıyım abi.
Geldin buraya.
Aynen.
En iyisini yapmışsın.
Vallahi İstanbul'dan geldik biz de.
En iyisini yapmışsın.
Kıyaslarsan İstanbul mu Amasya mı?
Abi İstanbul çok yorucu ya, Amasya. Abi yeni yılı demek istediğin şeyler var mı?
Vallahi yeni yıl. Yani sadece ismi yeni yıl. Yine her şey aynı şekilde devam edecek. Sadece yarının bugünden daha güzel olsun.
İzleyenlere bir şey söylemek ister misin abi?
Vallahi arkadaşlar yeniymiş. Takip edin. Abone olsunlar.
Abone olun. <laughs>
Beğeni falan atsınlar yeterli.
Sağ ol abim benim. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
İyi akşamlar. Gel sen.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir şey söylemek istiyor musun kardeş?
Tabii ki kardeş.
Arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Sevdiklerinizle güzel güzel günler geçirin. Lütfen kimseyi aldatmayın ha, sakın.
Evet arkadaşlar. Günün sözü geliyor.
Aldatma bak, bana bakıyorsun şu an, sakın yapma öyle bir şey. Ve hoşça kalın, memleketimizi.
Çocukluğum aldı bu şeyin. Gençliğim yedirmem.
İyi akşamlar.